Ay ay, bugün 30 Aralık son günümüz. Bunlara rastladım son eve giderken. Bak annelerin 3 tane de yavrusu var, kemik yiyor. Mama yedirdim, biraz da bıraktım. Bak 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 şunlara bak. <laughs> He. He. Oynayın oynayın. Aferin size. Hadi yine geleceğim size. Bizim yaramaz bir tane kalmış. Üç kardeşti bunlar. Anneleri de burada. Heh. Bir tane kalmış bu yaramaz. Bir tane kalmış, bir tane. Nerede kardeşlerin? Nerede kardeşlerin? Tavuk vereyim annene, dur. Tavuk vereceğim. Kıpırdama, tamam mı? Tavuk vereceğim annene.
Adana Demirspor'dan 3,7 milyon euro.
Bu yaramazlar 3 taneydi geçen gelişimde. 2 tanesi ya öldü ya birileri aldı. Kemiriyor, tavukları kemirmeye çalışıyor. <laughs> Annesi de. Kızım. Nerede çocukların kızım? Bir tane mi kaldı?